Bak bak bak, bombayı bekleyeceğim önce. Bom!
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün şimdi shaco oynuyorum. Zilean bana bombayı verecek. Ben görünmez bir şekilde Zilean bombasıyla karşıdaki Miss Fortune'a tek atacağım. Zilean A P kasacak. Bunu daha önce yapmıştık. Az uzaklaş la alo. Heh, anladı. Bakalım. Karşı takımın ikisi de kırılgan. Ben buraya geleceğim. Lan çıkma. Çıkma. Sen çıkma. At bombayı. Selamun aleyküm. Bam! Tamam. Bak gördün mü? yüzde elli can aldık. Tekrar edeceğiz de sen niye yakalanıyorsun? Ver bana bombayı. Şşt, ne haber güzelim? Ne haber güzelim? Ha, atarsın flash öyle. Dur ölme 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 ölme, coşacağız. Benim bir E skillim bir gelsin. Bir gelsin oğlum. İki, iki olmamız lazım adama Allah belanı vermeye ya. Allah belanı vermeye. Ya öl ulan sen öl ulan. Bir tane daha vurdum, tamam, güzel güzel güzel. En azından birebir. Şimdi arkadaşlar geri çıktım, üç level oldum. Şu skillim var. Ananın. Kaç. Kaç ogün. Ogün kaç. Bu canla biraz zor ya. Minyonla almaya çalışalım da yalan olmasın. Ama Lux'ı kesebiliriz bu canla da, görünmez bir yerden olması lazım. Bebek bomba patladığı anda vuracaksın. Bu şekilde tamam, mükemmel. Ben buradan kaçarsam çok iyi, tamam. Oo, ben bir döneyim. Ben kayınbabamı item alayım. <laughs> Biraz farm kaybedebiliriz, yapacak bir şey yok. Farmlarla işimiz yok. Plan tıkır tıkır işliyor şu an. Dur şimdi bomba patlamadan bir de önüne kutu koyacağım. Az önce onu koymayı unuttum. Onsuz da iş yaptık. Onunla felaket oluruz şimdi. Geldi. M F geldi. Yapıştır abi bana. Bak bak hareketlere bak bak. Ya oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Ver bakayım Ato. Ver bakayım Ato. Selamünaleyküm. Uf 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 uf, sen şaka yapıyorsun. Öl ulan. Öl lan, kaçayım buradan. Çok fena. Ya da bir şey diyeyim mi? Zilean de A P kasıyor. Evet arkadaşlar, bin üç yüz seksen R P'yi iki yüz elli T L'ye buradan almak mı yoksa hesap nokta com nokta tr'den iki yüz otuz altı liraya almak mı? Bunun seçimini siz yapın. Tüm R P'leri indirimli bir şekilde almak ve onun dışında haftalık binlerce R P çekilişlere katılmak istiyorsanız aşağıdaki yorumlardan kayıt olabilirsiniz ve çekilişler tamamen ücretsiz, tek tıkla katılabiliyorsunuz ve farklı oyunlar için de katılabilirsiniz. Ve bazen özel günlerde daha çok indirim oluyor. Bunları kaçırmamak için de tüm linkler açıklama ve yorumda. Hepinize iyi alışverişler diliyorum. Dayı ver dayı. Dayı oğlum biraz uzak dur, sana geliyor. Gundi anla şunu. Şöyle arkadan tepikledim. Bombayı koydum. Ölecektim, ana kalmadı. E tutuştur yapacaktım. Tamam, bu da iyidir abi. Şöyle Allah belanı. Tamam, burayı da alalım. Ben bir döneyim. Ver bakayım Q'yu.
Açılmadı, açılmadı o adam. Allah, buna patlattık. Q'yu yemedim, sıkıntı yok, tutuşturu atıyorum. Öleceğiz beyler burada. Biraz zorlama oldu. Ay, gitmeden bunu alayım bari. Tamam, word word word, problem yok. Dönecekti, son anda arkadaşını savunmaya geldi. Şöyle yaptık. Şimdi bir de tarayıcı alalım. Hatta kontrol totemi de çekeyim ben. Çalı önemli çünkü bizim için. Ve bu komboyu late'de de yapabiliriz. Şimdi ne alıyorsun sen? Güzel. A P'leri almaya başladı. Atıyoruz buraya totemi. Yaklaş şuraya şuraya şuraya, şuradan gel. Oradan gel. Yandan gel. Nereye atıyorsun? Neye? Kime atlayacağım baba? Kutuyu koyayım. Şuraya alalım bir. Aha. Lux göründü. Ben çalıya girelim. Kutu ver, kutu ver bana. Bana kutu ver bana. Yemiyorlar, yemiyorlar. Akıllandılar abi. İlla ki açılacaksınız oğlum. Ha? Of, güzel vurdu. Ay bende de Arsane yükü yok. Atma şunları. Şimdi ver. Şimdi ver. Aa, bir de hız veriyor, bir de hız veriyor, bir de hız veriyor. Süper. <laughs> Tamam dur, kopyaya bölüşeyim de bari. Ölmüyorlar. Satayım, flash atarak kurtuldu yoksa yoksa ölmüştü var ya. <laughs> Dayı senin flash'ın varsa bak bak bak. Çalıya girdiğim anda kayboluyor. Problem yok. Problem yok oğlum. Bay bay. Ah lan, ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Sağa gidiyor, sağa gidiyor. Ben sola kaçtım, zaman kazandım. Flash attı. Tamam Word, flash aldık. Tekrar ve tekrar. Şimdi ayakkabı saldırı hızı alacağım. Şöyle para yetiyor mu? Yetiyordur. Şunu bitireyim. Ya da şöyle yapalım. Aynen, daha Word. Farm almıyoruz. Sadece adamlara çalışıyoruz anasını satayım. Bak totem atmışlar. Ver dayı bombayı. Gel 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 gel. Senin flash'ın da yok. Yavaşla. Kutu vur, kutu vur, bir şeyler vur lan, vur lan şuna. Bu adamsın lan. Geberdi geberdi geberdi, ben kaçarım. Bam. Bu kadar oğlum. Bomba bomba bomba. Bomba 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 bomba. Hız ver lan, hız ver lan. Hız yok sanırım. Tamam kaç. Aha sıçtık. Sıkıntı yok. Patlat beni. Beni de öldür, beni de öldür. Adamın dibisin. Adamın dibisin sen. Mana gelecek mi? Mana gelmiyor. Kaç. Kaç o günüm. Kaç o günüm. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tutuştur attım ona. Vur. Vur oğlum, saldırı hızımız var. Hayır. Çok iyi. Vallahi çok güzel katakulli yapıyoruz. Bir dakika. E, şey gelecek ama ya. Güzel attın da kanka. Yani yok yok yok. Olmaz. Lux gelecek. Lux olmasa okey de. Kaç. Kaç. Altı oldum adam, bir yandan ona bakıyorum. Tamam olmadı. Şurada dönelim hemen. Tamam sen farmları alıyorsun. Beyler. Bir temi bitirsem süper olacak da. Bitmiyor bitmiyor. Aha. Lux'ın orada ne iş var? Bak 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 bak. Mazdır yer onu diyecektim. Mazdır yiyor adamı. Tamam süper. Aha Kayn da orada. A M F de orada. Bir dakika. Burada işler değişir abi. Bana bomba ver.
Bana bombayı ne zaman vereceksin kanka? Eyvallah. Eyvallah. Hoşsun. Bir tanesin. Sen bir geber kardeş. Sana da E atalım kardeş. Sen orada kaçmayı bekle. Ya yazı mı yazıyorsun lan? A F K misin? Her türlü baba okeydir. Güzel. Zilinin bombalarında bir gecikme vardı şu an ama sıkıntı yok. Late'de iyi. Dur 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 dur. Şak şey geliyor. Zilin geliyor. Gel. Gel lan çalıya gir lan çalıya oğlum. Sıgır. Sıgır. Adamlar seni görürse nasıl gelecekler? Saklansana bomba atarken. Dayı adamlar oha ya. Ta Master'ı kovaladılar aşağıya kadar. Aha. Bomba ver, bomba ver, bomba ver. Bomba ver dayı, bomba ver dayı. Bom! Ölü lan. Sana da tuşlar şuna bomba bomba bir şeyler at lan. Allah belanı. Bana değil adama lan. Oğlum sınırsız yok bende. Sınırsız yok. Gireceğim, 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 gireceğim. Neden gireceğim? Bombayla giremedik ama ultisi var çünkü ölür ölür öldü de. Süper. Aha. Minyonlar geldi. Tamam ben rahatım oğlum. Sıkıntı yok. <laughs> Bir tane plate alalım şuradan. Ne, ne yaşıyoruz ya? Bırak bırak bırak. Fazlasını alma, adamları keseceğiz. Bunu bitirdik. Ebedi'yi de alı şöyle yapalım. Tamam. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa şu an videoyu beğenir misiniz arkadaşlar? Ve abone olmayı unutmayın lütfen. Çok önemli. Cidden ben atmam demezsen atarsan <laughs> sevinirim. Aman vermiyor. Şimdi baba şuraya şuraya attık. Aha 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 aha. Aha aha adam neye uğradığını şaşırdı. Artı kutu girdi devreye. Dur bakalım dur. Daha Zilli'nin bombaları tek atma moduna geçecek. O zaman işler daha fena olacak. Late'e gidiyoruz şu an, adamlar yukarıda bir şeyler deniyor. Katamata'ya Lux Max orada ne arıyor arkadaşlar? Of. Oo, yok etti. Ben bombayla bombayla öldürdüm var ya. Yetmez yoksa hasarım. Bu Yasuo'yu öldürmeye çalışıyor. Kaçtı adamı, süper. Timo da burada onu kesti. Miss Fortune midde. Miss Fortune. Kayıt atma, kayıt atma, açıl. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Açıldı beyler. Şimdi döndüm. Bunu da bitirdim. Sırada ebedi var tabii ki. Dayı Lux ne yapar orada? Lux'cım selam bebek. Dur oğlum korkutma şu adam. Oha benim görünmezlik ne kadar uzun sürdü lan öyle. Aha. Aha. Kayn'ı yakalamış. Kayn mı onu yakaladı? Master mı? Kayn kaçacak baba. Nereye kaçacak? Aşağıya kaçtı. Flash geldi Master'dan. Master'cım üzgünüm. Tek atma fırsatım varken atmama kayıp olurdu. Bu arada daha iyi tek atıyoruz çünkü ormandan daha hızlı kastım bence. Beyler farm almaktan ciğerim. Aha. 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 Bana mı geliyor? Bana geliyordu. Gelemedi. Bay bay hayatım. Öyle işlemiyor maalesef. Keşke öyle olsa. Aha. Master coştu. Master coştu. Dur sakin ol. Sakin ol. Lan ne oldu karakter? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Aha.
Aha. Don. Kaç. Kaç. Anam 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 anam. Dur dikkat et dikkat et. Uçacağım uçacağım. Bana bomba ver bomba ver. Bomba ver, hızlı ver dayı. Neredesiniz lan? Tamam dönelim hemen. Dayı o kadar da o kadar mı o kadar mı? Ki yok ki. Bir daha. Vay babanın yapacağın işe. Senin yapacağın işe tüküreyim ya. Oo, oyuna denge geldi. Güzel oldu aslında. Kızlar ne yaparsınız be ya? Sen o farmları alırsın bebeğim. Sen beni gördün ama. Sen beni neden gördün? Sen ne yapacaksın şimdi? Sen ne yapacağına karar vermelisin önce. Ulti bas. Heh, bas şu an ultini bas. Şükür. Şükür kavuşturana baba. Ulti görenler, ilk defa görenler like atsın. Güzel oldu bura. Vallahi ortada kalmıştım yoksa. Şimdi aşağıda Miss Fortune var. Koş lan. Koş lan koş. Koş, camman önemli değil. Ha, kuleyi aldı. sekize kadar say şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Çalıya gitme mesafesi olsa şuradan atladık orada. Orada bir yerde olması lazım. Direkt tüydü lan adam. Adam direkt tüymüş lan. Kaçmış koridordan. Ve kötü bir haberim var. Benim ebediğim bitti. Lux ve Miss Fortune'cım ebediği de aldık. Bir dakika. Burada Master'ı kovalıyorlar. Yasuo'yu kovalıyorlar. Oo, fena kovalama var. Ben sızacağım şimdi aralarına. Teemo ile geliyoruz. Teemo. Teemo seni görüp o adam korkar değil mi? Senin Allah belanı vermeye. Şimdi bunları önden kapattık. Onlar oradaki çalıda. Aha derken bir kaçak gördüm. Bir kaçak. Bak şimdi öne çıkacağım korku filmi gibi. <laughs> Ne korkmuştur var ya o eleman. Oğlum bana ne ulti atıyorsun lan oradan? Korktun mu? Allah belanı vermeye. Şş, dönerken arkandan vururum. Nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Anlamazsın ne olduğunu. Dayı sen çok kaşınma. Sana da geleceğim. Senin de bir sıran var. Tek attım attım. Atamadım. Aha gittik beyler. Şansımı çok zorluyorum şu an. Aa, Q'yu kaçırdı, şansıma tüküreyim. Güzel. Ufak bir şansımız vardı, onu kullandık. Oo kayın kardeş. Ejder'e gelmişsin. Dur dur dur. Teemo çok güçlü bizim ya. Ya bu Gavat Teemo harbi bak ya. İşi gücü yok. Hala adama vuruyor. Hala adama vuruyor. Miss Fortune'ı kaçırdı. Kata geliyor. Kata geliyor. Kata gidiyor. Kata. Katacım. Vur bebeğim vur. Finito. Yandan vurdum ama yine kritik vurduk. Bir de arkadan vursam sen düşün. Kuşları aldım. Bakıyorum bir karşı ormana sızacağım. Aa bunu alayım ben bir on altı yapayım kendimi. Aha on altı oldum. Ben burada pusudayım moruk.
Sen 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 yoksa fotokopi sen. Sen fotokopi sen. Aha gidiyor ananı satayım. Dur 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 ben buradan tüyeyim baba. Kopyayı göndereyim oraya. Tamam, kopya killleri alıyor. Ben değil, ben değil oğlum. Ben değil lan. Kopya kopyayım ben. Lan hayvan. Bak şimdi bak, bu da ayrı bir şey. Aa yemedi. Yemedi moruk. Kutuya basarsın ama güle güle deriz sana. Şimdi beyler ben pustum, bizimkiler baron alacak gibi. Aynen takım kastı ya. Kötü oldu bu. Ya su hariç ötekiler iyi. Allah tamam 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 tamam. Easy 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 easy. Easy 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 easy. Bombayı aldım baba. Bomba çık. Bomba hay. Olay bu. Dur dur dur. İki tane kırılgan var asıl orada. Bak bak bak, bombayı bekleyeceğim önce. Bom! <laughs> Kardeş ne yapacaksın şimdi sen? Sen ne yapacaksın bana onu söyle. Ne var aklında? Allah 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 Allah. Ver hız ver hız ver hız ver. Bomba lan, biraz hız olsa flash atacağım biliyor musun? Bitirme lan. Lan bitirmeyin lan. Vuruyorlar vuruyorlar. Teemo'nun içine giremiyorlar. Teemo yok ediyor ki abi. Yok, hasar da yemiyor abi adam. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz dakika yirmi dokuz kill diyebiliriz. Yapacak bir şey yok. elli gollu ben alayım. Çok eğlenceli bir videoydu. Çıkarken aşağıdan videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Bay bay.